Tamam, bitti mi ya? Tamam.
Ay burada ne yaptınız? Bu ne var? Ne etkinliği var biliyor musunuz?
Hani enişte? Hani
Sayın Başkanım, bugün Beyazıt Camii'nde mevlid okutulup sonrasında da vatandaşlarımıza yemek ikramında bulunuldu. Biraz açıklama yapar mısınız?
Tabii ki. Bilindiği üzere rahmetli Erbakan hocamız Türk siyasetine damga vurmuş bir siyasi lider. Ben Yeniden Refah Partisi Sinop İl Başkanıyım. Bugünkü buradaki etkinliğimizin amacı Erbakan hocamızın vefatının 12. yıl dönümü vesilesiyle bugün burada bir Mevlid-i Şerif okundu. Aynı zamanda depremde hayatlarını kaybeden 11 bile ilimizin etkilenmiş olduğu depremde vefat edenlerle ilgili ve Erbakan hocamızla ilgili bugün burada bir Mevlid-i Şerif okundu. Ardından da bir yemek ikramımız oldu. Vefat eden depremzedelerimize Allah'tan rahmet, yaralarımıza da acil şifalar diliyoruz. Bugünkü etkinliğimizin ana sebebi buydu.
Teşekkür ederim. Allah kabul etsin diyelim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Dualarınızı, yemek ikramınızı.
Allah razı olsun.
Başkanım, İl Başkanımız açıkladı. Burada depremzedeler için ve Erbakan hocamız için mevlid okutulup sonra da yemek verildi. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Efendim öncelikle hoş geldiniz diyoruz. Bugün Yeniden Refah Partisi Boyabat İlçe Teşkilatı olarak depremde vefat eden vatandaşlarımızın ve Erbakan hocamızın vefatının 12. yılı münasebetiyle Büyük Camimizde, Beyazıt Camii'nde bir Mevlid-i Şerif yaptık. Orada bir yemek ikramında bulunuyoruz. Öncelikle Boyabat halkımıza teşriflerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese buradan çok teşekkür ediyoruz. Herkesten Allah razı olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki.